Teşekkürler Meryem Şahan. Kolay gelsin ve iyi yayınlar dilerim. Türk futbolunu sarsan bahis soruşturmasında Cuma gününden bu yana sıcak gelişmeler yaşanıyor ki süreci biraz özetlersek İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ikinci dalga operasyonunda kırk altı kişi hakkında gözaltı kararı verildi. kırk kişi gözaltına alındı ve altı kişi ise aranıyor. Dünse savcılık süreci yürütüldü. Öncelikle İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde on dokuz savcı otuz dokuz kişiyi sorguya aldı. Ardından da bu yirmi dokuz kişi tutuklama istemiyle mahkemeye sevk edildi. Geri kalan on dokuz, geri kalan isimlerse adli kontrol şartıyla serbest bırakılması talep edildi mahkemeden ve bu isimler daha sonrasında mahkemeye çıkarıldı. Mahkemede sorguları yapıldı ve yirmi kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Tutuklananlar arasında Galatasaraylı futbolcu Metehan Baltacı, Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş, eski Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak ve Konyasporlu oyuncu Enda yer alıyor. Suçlamalar arasında ise müsabaka sonucunu etkileme, suç unsuru oluşturacak geliri aklama ve bahis oynama, başkası üzerinden bahis oynama suçlamaları da yer alıyor. yirmi kişi cezaevine gönderildi. Geri kalan on dokuz kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı ve bir kişi, e, o kişi de Ahmet Çakar, eski hakem ve futbol yorumcusu Ahmet Çakar rahatsız olarak hastanede tedavisi devam ediyor. Hakkındaki gözaltı kararı kaldırıldı ancak tedavisi tamamlandıktan sonra emniyet mensupları eşliğinde adliyeye getirerek Ahmet Çakar'ın da sorgusunun yapılacağını söyleyelim. Bu ikinci dalga operasyonundaki detaylar bunlarla sınırlıydı. Türkiye Futbol Federasyonu cephesine ve gelişmelerine geçelim. yirmi iki hakem hakkında elli yedinci maddeden P F D K'ya sevk edildi ki elli yedinci madde futbol ailesinin unsurları, futbol ailesinin üye mensuplarının bahis oynaması ve şans oynaması yasak olan maddedir. Bu yirmi iki hakem arasında iki üst klasman, iki üst klasman yardımcı toplam yirmi iki hakem bulunuyor. kırk yedi futbolcuyla ilgili incelemeler vardı daha önceki P-, futbolcunun P F D K'ya sevkinde bir kez bahis oynadığına yönelik. Bu yirmi yedi futbolcudan yirmi, yirmi, kırk yedi futbolcudan düzeltiyorum, yirmi yedisi bugün P F D K'ya elli yedinci maddeden sevk edildi. yirmi yedisi, yirmisiyle ilgili de araştırma ve incelemeler devam ediyor savcılık tarafından. Savcılık tarafından Türkiye Futbol Federasyonu'na rapor ulaştığı zaman onunla da ilgili, onlarla, o kişilerle de ilgili gerekli açıklamalar yapılacak. Ve geçelim Türkiye Futbol Federasyonu Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu bugün Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva'daki tesislerinde bir basın toplantısı düzenledi. Yaklaşık kırk dakikalık bir basın toplantısıydı. Öncelikle bahis e, operasyonuyla ilgili açıklamalarda bulundu Hacı Osmanoğlu. Operasyon deniş, e, derinleştikçe panik havası esiyor dedi ve bu yoldan geri dönmeyeceklerini ifade etti. Yine Hacı Osmanoğlu, Hacı Osmanoğlu Biz bu görevi yapma, yapamadığımıza inandığımız zaman bu görevi bırakırız, zorla burada kalmıyoruz ifadelerini de kullandı. Hacı Osmanoğlu'nun gündeminde ise Fenerbahçe Galatasaray karşılaşmasının derbisinin hakemi Yasin Kol vardı. O karşılaşmanın ardından Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek ve Sportif A Ş Başkan Vekili Sayın e, Abdullah Kavukçu Federasyonu ziyaret edip Yasin Kol'la ilgili şikayetlerini serzenişlerde bulunmuştu. Bu konuyla da ilgili açıklamalarda bulundu Hacı Osmanoğlu. Hacı Osmanoğlu dostane bir şekilde bir görüşme gerçekleştiğini, tarihin en şeffaf yönetimi olduklarını belirtti ve e, özel serzenişte bulunması gerekenin Fenerbahçe olduğunun da altını çizdi. Bazı eleştirilerde de bulundu Türk futbolu ile ilgili Hacı Osmanoğlu. Türk futbolunda ahlak sorunu var ve televizyona çıkan yorumcuların da dikkatli olması gerektiğini de vurguladı. Bahis operasyonunda hakemler üzerinde bir travma yarattığını, hakemlere destek verilmesinin de altını çizdi İbrahim Hacı Osmanoğlu ve geçen sezon Arda kardeşlerin, yani hakem Arda kardeşlerin hakemliğinin geçen sezon kendisi için sona erdiğini de bildirdi. Hacı Osmanoğlu bu koltuklarda zorla kalmadığını da belirtti. Eskiye göre hakem performanslarının da daha iyi olduğunu söyledi Hacı Osmanoğlu. Ee, daha e, konuşulanları, yani aslında kamera dışında, kamuoyu dışında, arkasında konuşulanları sıralarsam kimsenin e, toplum içerisinde çıkacak yüzü kalmadığını da söyledi Hacı Osmanoğlu. E, şampiyon olmak isteyen Anadolu takımlarının da dört büyüklerinin figüran olmadığını, figüran olmayacağını da özellikle altını çizdi Hacı Osmanoğlu. Aslında e, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu genel olarak gündemle ilgili bir açıklamalarda detaylı bir şekilde bulundu. E, daha çok bahis operasyonu ile ilgili açıklama bekliyordu ama daha çok Türk futbolunda son dönemde yaşanan hakem tartışmalarıyla ilgili görüşlerini aktardı Hacı Osmanoğlu. Evet, başta da belirttiğimiz gibi Türk futbolundaki sıcak gelişmeler bunlarla sınırlı Meryem Şahan. Şimdi sözü sizlere bırakalım.